Evet değerli dostlar, şu anda bir kasap reyonundayım. Şu anda fiyatlarımızı görüyorsunuz. Dana kıyma 329, dana kuşbaşı 353, dana biftek 370. Bu şekilde gidiyor. Normal eskiden bu fiyatlar çok daha düşüktü. Şu anda her geçen gün fiyatlar artıyor. Bunun sebebi çiftçi para kazanamıyor herhalde ki üretim fazla olmuyor. Yoksa Türkiye eskiden çok eskilerden Arabistan'a bile ürün satardı. Şu anda dışarıdan ithalat var. Sorduğumuz zaman diyorlar ki çiftçi para kazanamıyor, hayvancı para kazanamıyor. Yılların kasabı ile mahallemizin kasabı ile beraberiz. Hayvan üreticisi para kazanamıyor.
Evet, para kazanamıyor. Para kazanamadığı gibi de bu işi yapmıyor. Yapmadığı Bırakıyor.
İşi bırakıyor. Devlet ne yapması lazım?
Devletin yakıt desteği verip ama ölçüp biçip de vermesi lazım. Mühendislerini göndermesi lazım yani. Ona göre mühendisini gönderecek. Mühendisler boş yatmayacak.
Ama devlet destek veriyor, parasal destek veriyor, vatandaş o yiyor, bir şeyler ediyor.
İşte o O desteklerin hepsini kaldıracak.
Ne yapacak mesela?
Destekleri kaldıracak. Hesaplı güzel bir şekilde hesap yaparaktan ona göre bu insanlara yakıtını verecek. Tarlasını ekecek, biçecek, hayvanlarına yem desteğini de ona göre verecek. Hatta yemi hayvancılara ürettirebilecek yani. Yemi kendileri üretecek insanların. Yoksa başka türlü düşmez yani.
Yani devletin mutlaka eli olması lazım bu işte.
Devletin her şeyde eli olması şart.
Yani hem şeyde üretiminde, yem üretiminde hem de satın almada.
Her şeyde. Her şeyde.
Yoksa devlet sahipsiz kalırsa çiftçi bırakır.
Hatta Serbest piyasayı kaldırmamız lazım artık. Yani serbest piyasa diye bir şey yapmayacağız aslında.
Yani şeyde et ve süt ürünlerinde serbest piyasa kalkması lazım.
Her şey. Gıdanın hepsinde. Biz tarım ülkesiyiz yani.
Anladım. Yoksa bu şekilde çiftçiler daha da bırakır diyorsunuz.
Daha da bırakabilir. Yani bırakan da bırakıyor zaten. Bıraktılar. Bayağı da bıraktılar.
O zaman tamamen dışarıya bağımlı kalırız.
Dışarıya da bağımlı kalırsak zor olur yani.
İşimiz zor olur.
Zor olur. Gıda.
Ha, onun için devletin bir şekilde bunu el koyması lazım.
Teslim oluruz yani. Kesinlikle. Yani savunma sanayisinde de hızlı güçlü olmamız lazım.
Yani
Ama gıdada da güçlü olmamız lazım. Her ikisinde de çok güçlü olmamız lazım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.